Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları detaylı olarak bir inceleyelim. Bildiğiniz gibi uzun süredir Bitcoin'e ve altcoin'lere bakamamıştık. Bunların hepsini sizlerle beraber analiz edelim. Bu arada Trump'ın yemin töreni de gerçekleşmiş oldu. Trump'ın yemin töreniyle ilgili detayları da sizlerle paylaşalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar, Expert Para Twitter kanalını takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Son gelişmeleri buradan sizlerle paylaşıyorum. Expert alt tire para şeklinde geçiyor ve en son paylaştığım sabitlenmiş tweette de bu ay sonu itibariyle, yani yaklaşık olarak yedi gün kaldı, Expert Token yakımı gerçekleştirilecek ve bu yakımlarda her ay devam edeceğinin müjdesini de sizlere verebilirim. Arkadaşlar, Bitcoin'den hemen devam edelim. Bitcoin'de baktığımızda burada yeni bir all time high seviyesi geldi. Yani yeni bir A T H yapmıştı Bitcoin. yüz on bin dolar seviyesine kadar neredeyse çıktı. yüz dokuz bin altı yüz yetmiş bir dolar seviyesinden döndüğünü gözlemliyoruz. Yani yaklaşık olarak dört gün öncesinde. Normalde böyle bir durumda yer yerinden oynar arkadaşlar. Fakat baktığımızda artık insanların bunu normal karşıladığını gözlemliyoruz. Yani Bitcoin'in A T H yapmasını normal karşılıyorlar. Hatta daha önceki videolarımızı takip eden arkadaşlarımız da rahatlıkla biliyor ki burada arkadaşlar şu sert düşüşün olduğu seksen dokuz bin dolara Bitcoin'in düştüğü zamanda da yine bir video yapmıştık ve günlük kapanışı haftalık yükselen trendin üzerinde yaptığı süreçte yükselen bir ivme izleyebileceğini de sizlerle paylaşmıştım daha önce defalarca kere ve dediğimizi yaptı. Yani buradan alan bir insan seksen dokuz bin doksan bin dolar seviyelerinden alan bir insan şu anda on beş bin dolar kâra geçti. Hatta tüm zamanlar zirvesini gördüğünde yirmi bin dolarlık bir kar gördüğünü Bitcoin başına rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta long pozisyonda olanlar da çok çok ciddi miktarda kar elde etmiş oldular Bitcoin'in bu hareketinden. Bitcoin gördüğünüz gibi dün de desteği bir test etti. Burada yüz bir bin dolara bir destek noktası belirlemiştik. Buradan yukarı kendisini attı tekrardan. Artık bu destek noktalarını takip etmemiz gerekiyor. Haftalık yükselen trendin üzerinde bizler için iki tane destek noktası bulunuyor gördüğünüz gibi. Birisi yüz bir bin yüz yirmi üç dolar seviyesinde, birisi de doksan beş bin yedi yüz elli iki dolar seviyesinde. Bitcoin artık yüz bir bin yüz yirmi üçü kırarsa burada doksan beş bin yedi yüz elli iki dolardan yukarı hareketlenmesini bekleyeceğiz. Eğer en kötü ihtimal burayı da kırarsa haftalık yükselen trendimiz altında yer alıyor Bitcoin'in. Bu noktaları o yüzden özellikle takip etmemiz gerekiyor. Gerek Bitcoin'de işlemler alıyorsanız yükseliş yönlü ya da Bitcoin buradan aşağıya mı kırar yukarı mı kırar yönüyle işlemler alıyorsanız Bundan dolayı da bu destek ve direnç noktaları bizler için çok önemli. Şu anda destek olarak işlev görüyorlar gördüğünüz gibi. Fakat bunun altına inmesi durumunda bu noktaların direnç olarak işlem göreceğini de sizlere söylemem gerekiyor. Arkadaşlar Bitcoin'in dominansına baktığımızda dominansta aslında ciddi manada bir yükseliş yok. yüzde elli sekiz nokta ellide bizim dominans beklentimiz yüzde altmış altı seviyelerine tırmanmış şekilde duruyor şu anda. Fakat ben burada arkadaşlar nasıl hareket edeceğimi sizlere söylemek istiyorum. Tamamen bu kendi yatırım stratejimdir. Yani sizler de bu şekilde hareket edin diye bir şey yok. Artık tepe noktasını Bitcoin dominansında beklemeyeceğim. Şu yüzde altmış beş seviyelerindeki direnç noktasını bekleyeceğim. Yani bu noktalara gelirse artık Bitcoin fiyatı bana göre doygunluğa ulaşmış şekilde göreceğim arkadaşlar ve daha sonrasında işlemlerimi açmaya devam edeceğim. Bir önceki videomuzda da söylemiştim. Bitcoin'in öncelikle doyması gerekiyor demiştim. Altcoin'lerde işlem açabilmemiz için, yani kısa vadeli işlemler bu söylediğim. Uzun vadeli sepetleri kapsamıyor. Kısa vadede hani sizlere sürekli söylüyorum ya, kısa vadede kar alıyorum bazen diye. Yani iki x'ten üç x'ten vadeli işlemlerde bazen kar alıyorum. Bitcoin'in bu fiyatlara çıkması demek, yani dominans seviyesini buralara yükseltmesi demek, benim altcoin'lerde artık long pozisyonlarımı artırmam anlamına geliyor. Ama bu dediğim gibi tamamen kendi stratejim. Eğer buralara çıkmazsa da zaten bir pozisyon açmayacağım. Ama dediğim gibi Bitcoin'in dominansının şu yüzde altmış beş seviyelerine gelmesi bana göre artık Bitcoin'in fiyatında doygunluğu ifade ediyor ve altcoin'lerde ciddi fiyatlanmaları ifade ettiğini söyleyebilirim. Altcoin market cap şu anda bir trilyon dört yüz seksen milyar dolar seviyesinde ve bir önceki zirvede de bir trilyon yedi yüz on milyar doları görmüştü. İlk etapta altcoin market cap'in de buradaki bir trilyon yedi yüz on milyar doları aşması gerekiyor. Korku seviyesinde aslında enteresan bir durum var. Geçen hafta yetmiş beş puandaydık. Dün yetmiş beş puandaydık ve bugün yine yetmiş beş puandayız. Yani açgözlülük devam ediyor ama aşırı açgözlülük seviyesinde değil. İnsanların hepsi şu anda temkinli. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Yani yeni pozisyon açarken de çok çok temkinliler. Kısıtlı açıyorlar ve pozisyon kapatırken de kısıtlı kapattıklarını gözlemliyoruz. Yani yatırımcılar tam piyasa buradan yukarı mı gider aşağı mı gider bunu kestiremiyorlar şu anda. Bu da aslında önemli bir etmen. Yani son üç tane puanın yetmiş beş puan gelmesi, açgözlülüğün devam etmesi, insanlar korkmuyor. Fakat piyasada bir hype tekrardan gelebilmesi için Bitcoin'in çok sert bir şekilde yükselmesi gerekiyor. Belki buradan yüz yirmi bin dolar seviyelerinin üzerine kendisini bir anda atması gerekiyor ki buradaki insanların tekrardan aşırı açgözlülük seviyesine girmesi gerekiyor. Coin Market Cap'ten baktığımızda komple market cap'te çok bir değişiklik yok aslında. üç trilyon altı yüz otuz milyar dolar seviyesinde. Bitcoin'in market cap'i bu toplam market cap'in iki trilyon dolarını kapsıyor. dört yüz on milyar dolar da Ethereum'da var.
Zaten Ethereum'dan Bitcoin'in dominanslarını topladığımızda neredeyse piyasanın yüzde yetmişini iki coin'in yönettiğini gözlemliyoruz. X R P geliyor yüz seksen iki milyar dolarla, Tether yüz otuz sekiz ve Solana yüz yirmi sekiz milyar dolar. Burada Solana'da da aslında güzel bir artış geldi. iki yüz dolar seviyelerinden iki yüz altmış üçe arttı. Fakat Tether'in baskınlığı da gördüğünüz gibi yüz otuz sekiz milyar dolarla Tether Solana'nın üzerinde yer alıyor. B N B altı yüz seksen sekiz dolara tırmandı. Dogecoin sıfır nokta otuz beş dolar seviyelerinde. Cardano bir dolar seviyelerine geldi. Yani ilk ondaki coinlerin yerini koruduklarını gözlemliyoruz. Burada bir Solana Tether'in üzerine çıkıyordu. Bir Tether Solana'nın üzerine çıkıyordu. Solana'daki bir fiyat artışıyla beraber de tekrar dördüncü sırayı Solana'nın alacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi tarafımıza da sizlerden birçok yorumlar geliyor. Bunların bir tanesi Ivpay. Bildiğiniz gibi Ivpay'i daha önce sepetlerimizde yer vermiştik. Tabii ki yatırımın dozunu kaçıran bazı arkadaşlarımız olmuş. Yani neredeyse herhalde tüm sermayeleriyle Ivpay ve Patex'te yer almışlar. Biz özellikle sepet yapın dememize rağmen bu arkadaşlarımız ısrarla yorumlarda yazmaya devam ediyorlar. Arkadaşlar bunlar bizim sepetimizde yer alan coinlerdi. Zaten o videoyu da izlediğinizde tek bir coin'den bahsedilmemişti. Yani sepet videosuydu. Ivpay'e baktığımızda tüm zamanlar zirvesinden şu anda yüzde seksen geride olduğunu gözlemliyoruz. Ivpay'in o zamandan bu zamana ne farkı olduğunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi dolaşımdaki adet arttı. dokuz milyon adete çıktı ve Ivpay'in ekibi şu anda aktif olarak çalışmıyor işin açığını söylemek gerekirse. Ivpay'i aslında bizlerin gözünde en büyük yücelten, yani listelendiği zaman en büyük etkileyen özellikleri işte D A O Maker'da ve birçok büyük Launchpad platformunda Launchpad yapmaları ve daha sonrasında Binance Pay ödeme yöntemini kullanmalarıydı. Fakat bunları güzel kullanamadıklarını gözlemliyoruz. Yani bu proje büyük bir projeyken ekip projeyle çok az seviyede ilgilendiğini gözlemliyoruz buradan baktığımızda. E belki yarın bir gün büyük bir sürpriz de gelebilir ama ekip çıktığından beridir ki bu süreç zarfını iyi kullanamadı. Aynı zamanda bir de sizlerden çok istek gelen arkadaşlar her videomuzun altında yer alan Patex yorumu var. Patex tabii ki arkadaşlar düşüş gösterdi. Baktığımızda yüzde doksan sekizlik bir düşüşe tekabül ediyor. Listelenme fiyatı, yani ilk alış fiyatı, ön satış fiyatı sıfır nokta doksan dolar seviyeleriydi. Şu anda sıfır nokta otuz dolar seviyelerinde. Maksimum arzına baktığımızda sekiz milyon adet Patex var. Yani normalde bu arzla arkadaşlar bu fiyatlarda olmaları gerçekten inanılmaz seviyede bir şey. Projede arkadaşlar ekibin çalışması çok çok önemli. Şimdi benim takip ettiğim birçok proje var. Hatta şuradan sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bakın takip ettiğim projelerden, yani listelenmesini beklediğim ve takibimde olan projelerden Fuel Network, Babylon, Story Protocol, D I N, Karak gibi, Sofon gibi, Espresso Sistem gibi, yani birçok gördüğünüz gibi burada proje var. İsimlerini sizler de görüyorsunuz.
Ben bu projelerin hepsini takip ediyorum. Hepsi çok çok büyük yatırım alan projeler. Patex de bu şekilde bir projeydi. Yani çok ciddi yatırım alan, güzel launchpad'ler yapan, daha sonrasında maksimum arzı az. Normalde ekip biraz çalışsaydı, yani yüzde onluk seviyede çalışsaydı token'ı bu hallere getirmezlerdi. Fakat gerçekten de ekibin performansının rezalet olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi burada mesela takibimde olan Din var mesela, Karak var, Sofon var. Şimdi bu Sofon mesela çok ciddi yatırım alan projelerden, kaliteli projelerden bir tanesi. Ama listelendikten sonra ekip yine çalışmazsa e, bu proje de otomatikmen yerin dibine gider. Daha sonrasında Sahara var mesela. Bu projede ekip yine çalışmazsa yine proje yerin dibine gider. Yani o kadar projenin içerisinde gördüğünüz gibi bunlar seçilmiş projeler, çok ciddi yatırım almış, kaliteli kapitallerden yatırım almış projeler. Şimdi yorumlarda şunu yazan arkadaşlarımız var. Hocam siz bize mal yıktınız. Arkadaşım sen önce mal yıkma deyiminin ne olduğunu biliyor musun? Bunu bir kendine sor. Mal yıkmak için bu token'dan video yapılmadan önce çok ciddi miktarda almam lazım benim. Öyle bir durum söz konusu değil. Zaten çok ciddi bir miktarda elimde var. Fakat videodan önce alınmadı bu. Videodan sonra parça parça fiyat düştükçe alındı. Fakat bazı arkadaşlarımız yani bilmedikleri şeylere bile iftira atma konusunda gerçekten bir numaralar. Biz özellikle sepet yapın, sepet yapın diye her videomuzda söylememize rağmen tabii ki bilinçsiz yatırımcı ya tüm parasıyla Patex'e girmiş, ya tüm parasıyla Ivpay'e girmiş ya da tüm parasıyla başka bir coin'e girmiş. Yatırımcıların şöyle bir özelliği var. Kar eden projelerden hiç bahsetmezler yorumlarda. Zarar eden projelerden sürekli bahsederler. Bu projelerden de bir lira reklam geliri alınmadı. Bunu tekrardan üzerine basa basa söylüyorum. Tamamen kendi analizlerimizden bulunan altcoin'lerde ve şurada da mesela şimdi sizlere listemi gösteriyorum. Bunların hiçbirisinden bir lira reklam parası alınmadı. Fakat takibimde olan kaliteli projeler olarak burada yer alıyorlar. Gördüğünüz gibi özellikle bir liste oluşturdum. Burada da zaten baktınız ekip çalışmıyor, proje geriye doğru gidiyor. Burada zarar kes yapmak kendi elinizde. Ben tutup da hiç kimseye elindeki tokenları sat ya da bu token'dan şu kadar miktar al gibi bir şey söylemem. Zaten o videolarda izleyin, özellikle kendi analizlerinizi kendiniz yapın diyorum. Sizler de bu projeye inandınız demek ki arkadaşlar, maksimum arzının az olması, projenin ekibini incelediniz ve bunlara yeterli gördüğünüz kanaatindeyim ki yatırım yaptınız. All-in yatırım yapmamanız gerekirken sizler all-in yatırım yaptınız. Burada kendinizde de biraz hata aramanız gerekiyor. Fakat bu hatayı siz tamamen karşı tarafta arıyorsunuz. Hatta sadece bende arıyorsunuz. Arkadaşlar bir de dün tweet paylaştık sizlerle beraber. Expert Para'nın spot trading kampanyası başladı. V E X borsası üzerinde videomuzun açıklama kısmında linki olacak. Buradan da Expert Token'ın spot trading kampanyasına katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kazanma oranınız çok çok yüksek. Çünkü iki yüz yetmiş altı kişi katılmış.
Ve şu ana kadar toplam yapılan hacim altmış üç dolar. Daha kampanyada yeni başladı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. on dört günde sürecek olan bir kampanya. Bundan dolayı da değerlendirebilirsiniz. Elinde Expert token tutanlar özellikle. Arkadaşlar Cointelegraph'taki haberlere bakalım. Trump, Doge ve Bonk için E T F başvuruları yapıldı. İhraççı şirketler Osprey Funds ve Rex Shares tarafından A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na borsa yatırım fonları için başvuruda bulundu. Burada zaten Trump bildiğiniz gibi Trump'ın coin'i, Doge Elon Musk'ın desteklediği bir coin. Bonk'un sonu ne olur onu bilmiyorum ama bu ikisinin belki E T F'i bile onaylanabilir. Yani onu özellikle söylemek istiyorum. Biz Solana E T F'i beklerken ilk onaylanan iki E T F Trump ve Doge'un E T F'leri olabilir. Bunlar da tamamen siyasi kaynaklardan dolayı bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bir diğer haberimizde Trump yönetimini bekleyen Fed yöneticileri nötr pozisyonda. A B D Merkez Bankası yetkilileri Donald Trump'ın politikaları konusunda daha fazla netlik bekliyor ve nötr bir politika duruşu benimsiyor. Bildiğiniz gibi çoğu kripto para yatırımcısının Trump'ın yemin törenindeki imzalamış olduğu kararnamelerin içerisinde kripto parayla ilgili de bir kararname imzalamasıydı. Fakat Bitcoin ve kripto paralarla ilgili bir kararname imzalanmadığından dolayı yemin töreni sırasında bundan dolayı belli bir süre düzeltmeye gitti, kısa bir süre. Fakat daha sonrasında Bitcoin tekrardan gücünü gösterdi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.